Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Yatırımcıların dikkatini bu hafta açıklanacak kritik veriler var ve borsayı borsaya yön verecek veriler arkadaşlar. Bunlar zaten haberin başında da o şekilde atılmış. Baktığımız zaman piyasaları yoğun bir veri gündemi bekliyor. İşsizlik, sanayi üretimi, bütçe dengesi verileri yeni haftada açıklanacak. Piyasalarda yön belirleyecek olacak olan, yani piyasalara yön belirleyici olacak olan faiz kararı ise Perşembe günü açıklanacakmış. on iki on altı Nisan haftasında ekonomi gündeminde yoğun veri akışı izlenecek. Piyasaların yakından takip edeceği veriler arasında işsizlik, sanayi üretimi ve Merkez Bankası'nın politika faiz kararı yer alıyor. Bütçe dengesi ve konut satışları da yeni haftada açıklanan olan veriler arasındaymış. Şimdi ben e, hepsini tek tek okumayacağım fakat şöyle söyleyeyim. Dolara nasıl etki eder şeklinde bir e, başlık dahi atılmış faiz kararı. E, onu e, size bildirmek istiyorum. Hatta şöyle, Merkez Bankası'nın faiz kararı doların seyrini de yakından etkileyecek. Reuters'ta geçen hafta Robert Howard tarafından yayınlanan bir yorumda eğer Merkez Bankası gevşeme yanlısı bir şekilde faiz oranı sabit tutarsa dolar T L kuru sekiz elli sekiz olmasa bile sekiz kırk sekiz elli seviyesini test edebilir ifadesine yer vermiş. Yani bunu da size paylaşmak istedim. En azından e, diyelim borsaya yön verecek e, veriler bu hafta içinde açıklanacak. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.